Keseriz oralarını. Arkadaşlar, Gölköy Madda Otel. Ee, kahvaltıdayız şu anda biz. Bunu çekmemin sebebi e, masanın ne kadar doyurucu olduğunu sizlere göstermek. Termosla çayımız geliyor. Sağ olsun arkadaşımız da çok iyi ilgileniyor. E, petlerimizle kabul ediyor. Hemen bu bebeği bir görelim. Bir e, sokak canına sahip çıkmışlar. Burada bakıyorlar. İskelesi muhteşem. Çalışanı sağ olsun çok e, iyi niyetli. Gel İlayda. Şimdi e, sahibesi hanımefendi ve iki çocukları var. İki tane tatlı dünya güzeli çocukları var. E, hanımefendiciğim ve beyefendiciğim işletiyor burayı. Ve e, çok hayvan seviyorlar. Yani biz bizlerin kalemi burası. Onun için hiç böyle sorun yaşamıyorsunuz. Bebeklerimiz hayvan seviyor. Kendileri hayvan seviyor. Ve e, işletme olarak o kadar e, bana göre üst düzeyde ki hani benim kıl kıpırlığımı bilirsiniz. E, çok güzel ilgileniyorlar. Eksiğiniz varsa hemen tamamlayalım. Ne demek? Aa, rica ediyoruz. Çok nezaketliler, çok iyi niyetliler. Çok da güzel. yedi tane otelin odası var. E, biz baştaki odada kalıyoruz. Şu tarafı bir gösterebilirsen şöyle. Biz baştaki odada kalıyoruz. Ne istesek bugüne kadar üç gündür buradayız. Ağızlarından tabii efendim ne demek hemen hallederizden başka hiçbir şey duymadık. Bu yüzden çok çok